İyi akşamlar arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. SQL sorgusu oluşturalım. Alıştırma yapalım SQL sorgularıyla ilgili olarak. Şimdi select, şuradan kütüphane dosyasını seçeyim. Kütüphane yeniyi seçtim. Buradan select yıldız from öğrenci tablosundaki bilgileri getir diyelim. Evet, öğrenci tablosundaki bilgileri getirdim. Şimdi diyebilirler ki size 12F ve 9F sınıfındaki öğrencileri bana getir. Şimdi buradaki kriter ne? Filtreyi kullanacağız. Diyeceğiz ki burada neyi kullanıyorum? Sınıf tablosundaki neyi istiyorum? 12F sınıfındaki öğrenciler ile veya diyorum, burada and kullanamam. Order niye? And kesinlik olması lazım. Kesinlik değil. Birinden biri olmasını istiyorum burada. Sınıf eşittir diyorum. Burada 9F sınıfındaki öğrencileri getir diyorum. Şimdi uygulamayı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi geldi. Bunları sıralamak istersek nasıl sıralayacağız? Order by ne diyeceğiz? Sınıf ismine göre sırala. DSC deyince büyükten küçüğe sırala deyip ne yapmış oldum? Büyükten küçüğe göre sıralamayı gerçekleştirmiş olduk. Şimdi şöyle yapalım. Burada şunu diyebiliriz. İsim ve soy isimleri birleştirelim. İki sütun değil de tek sütun halinde gelmesini istiyorum. Buraya ne yazacağız? Ad artı soyad dedikten sonra virgül dedikten sonra buraya sınıf bilgisi gelsin diyorum. Çalıştırdığım zaman bakın ad ve soyadı burada birleştirmiş olduk. Başka bir yöntemse arkadaşlar concat metodu var. Buraya concat metodu yazıyoruz. Buraya virgül atıyorum. Sonra diyorum ki soyadı da yanına yerleştir diyorum. Şimdi çalıştırdığım zaman aynı şekilde bakın birleştirdi. Peki araya boşluk atmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi şurada bakın hiç boşluk yok. Boşluğu kapatmasını istiyorum. Onun için de yapacağım şey şu. Buraya bir virgül atarak araya tek tırnak tek tırnak koyuyorum. Şimdi çalıştırdığımda araya boşluk atması lazımdı. Bir saniye. Şöyle bir boşluk atayım. Evet. Gördüğünüz gibi aralarına boşluk atarak ne yapmış oldum? Uygulamayı çalıştırmış oldum. Böyle bir soru yöneltildi. Bu sorunla ilgili işlemimiz bu. Mesela diyebiliriz ki isimleri içerisinde F harfiyle başlayan öğrencileri getirin dedik. Öğrenciler tablosunda. Şimdi buraya geliyorum.
Select yazdıktan sonra yıldız from diyorum. Burada öğrenci tablosu diyoruz. Şimdi filtreyi kullanacağız. Filtremiz neydi? Ad, öğrenci adı. Ne diyoruz? Like operatörünü kullanıyoruz. Baş harfi F olan dediğimiz için F'yi başa yazıyorum. Yüzdeyi sona atıyorum. Ne demek bu? Eğer yüzde sonda olursa ilk karaktere göre nedir? Çalıştır diyoruz. Yani ilk karakteri F olanları getir diyoruz. Şimdi çalıştırdığımızda bakın Filiz, F, Fadime, Fatma diye bunları getirdi. Sıralayın deseler ne yapacağız? Sıralama yaptıracağız. Order by dedikten sonra neye göre sıralayalım? Ada göre sıralayalım. Büyükten küçüğe göre olsun. DSC dedim. Bakın Firdevs, Filiz diye, Fehime diye bunları ekrana getirmiş oldu. Peki bu isim içerisinde herhangi bir yerinde, herhangi bir harf içerisinde is ifadesi geçen, başında da olabilir, sonunda da olabilir, ortasında da olabilir. Is ifadesi geçenler ekrana getirdiğim. Bakın Pakize, Gizem, Filiz, Deniz ne olmuş oldu? Arada, yani başta da olabilir, ortada da olabilir. Herhangi bir noktasında iz kesmesi geçenleri ekrana getirmiş oldu. Peki şöyle bir şey yapalım. Puanı 50 ile 100 arasındaki öğrencileri getirin dediler bize. Puanı 50 ile 100 arası. Arasında olduğu zaman arkadaşlar burada between'i kullanıyoruz. Yani buraya ne yazacağız? Puan yazdıktan sonra buraya ne yazıyorum? Between diyorum. Peki ne olacak bu? Diyoruz ki kaçla kaç arasında puan olacak? 50 ile kaç arası olacak? And diyorum burada. And ifadesini kullanmak zorundayım. Buraya and yazdıktan sonra 100 diyorum. 50 ile 100 arasında puan olan öğrencileri getir dedim. Gördüğünüz gibi 50 ile 100 arasında puan olan öğrencileri getirdi. Bir de sıralayalım. Order by diyeyim. Ne diyelim buraya? DSC diyeyim. Neye göre DSC? Puana göre DSC. Puan dedim. Şimdi çalıştırayım. Gördüğünüz gibi getirdi. İlk 10 öğrenciyi getirsin dedik. İlk 10 öğrenci için ne kullanmıştık? Tab ifadesini kullanmıştık. Buraya tab yazıyorum. 10 diyorum. Bakın ilk 10 öğrenciyi bana getir dedim. Bakın ilk 10 öğrenciyi bana burada getirmiş oldu. İkinci bir soru. Şöyle bir soru sorsunlar. Bu sınıfta, daha doğrusu bu okulda İsmail, Emel ve Çiğdemleri nedir? Ekrana yansıt dediler. Ekrana dök dediler. Nerede? Öğrenci tablosunda. Giriyorum buraya. Diyorum ki burada Yapmak istediğim şey neydi? Adı, adı dedikten sonra birden fazla değer istiyorum. Nedir? Hem Çiğdem olacak, hem Emel olacak, hem de İsmail olacak. Yani toplamda 3 tane kişinin neyini istiyorum? Adının buraya gelmesini istiyorum. Burada or kullanmak yerine in kullanıyorum. Yani birden fazla değer için. Buraya İsmail yazıyorum. Virgül dedim buraya. Emel diyorum. Buraya da Çiğdem diyorum. Çalıştırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi getirdi. Hatta bunları sıralarsak nasıl sıralarız? Order by dedikten sonra direkt ad diyeyim. Hiçbir şey yazmazsak ne olarak gelecek buraya? ASC olarak gelecek diyorum. Çalıştırıyorum. Bakın Çiğdemleri buraya sıraladı. Sonra İsmail'leri buraya sıralamış oldu. Şimdi şöyle bir soru soralım. İsmi içerisinde A ile başlayan, E ile başlayan ve S ile başlayan öğrencileri getirin dediler. Yani ismin baş harfi içerisinde ne olacak? A, S ve E harfleri olan kişileri getirdiler. Burada yapacağımız şey like operatörü kullanıyorum. Burada yapacağım şey şu. Tek tırnak açtım. Köşeli parantez açıyorum. Buradaki köşeli parantez içerisine al demek. Burada istediğim şey neydi? A, S, bir de Ç koyayım. Ç harflerini bulunduran, başında Ç harfini bulunduranları getir diyoruz. Yüzde işaret tek tırnak attım. Çalıştırıyorum. Evet, şu anda geldi. Gördüğünüz gibi bakın A ve Ç'ler geldi. Sıralama yaptıralım. Order by ad diyorum. Buraya da ASC diyorum. Çalıştırdığımda bakın Ali Arzu diye listeleri bana getirmiş oldu. Evet, diğer bir soruya geçelim. Mesela 8A sınıfındaki kız öğrenciler ile 8B, pardon 9A ve 9B'deki cinsiyeti kız olan öğrencileri ekrana getirin dediler. Şimdi istenen ne bizden? Burada 1. Diyoruz ki burada sınıf ne olacak diyoruz. Sınıf eşittir 9A olsun. Burada and diyorum ve cinsiyet ne olacak arkadaşlar? Cinsiyet kız olacak diyorum. Şimdi bu birinci şeydi. Arama kriteriydi. İkinci neydi burada? İkinci yapacağımız şey, diyoruz ki bu bir küme içerisinde arattık. 9A ve kızı getirdik. Fakat bunun dışında bir kriter daha istiyorum. Buraya or diyorum veya diyorum ki sınıf dedikten sonra buraya da 10A diyelim ve cinsiyet ne olsun? Yine kız olsun diyorum. Çalıştırdığım zaman bakın geldi. Peki sıralayın desek nasıl yapacağız? Order by neye göre sıralayalım? Sınıfa göre sırala diyorum. Boş bırakırsam ne olacak? Yani boş bırakırsanız ASC olacak. Çalıştırıyorum. Bakın çok da düzgün bir şekilde sıralamaya getirmiş oldu. Şimdi başka bir soruya geçelim. Doğum tarihleri var. Diyelim ki doğum tarihi 1991 ile 1987 arası, yani 91 ile 87 arasındaki kişileri ekrana döktürün dediler size. Şimdi burada yapacağımız şey şu. Arasında olduğu için ne kullanacağız? Between kullanıyorum. Buraya tarih diyorum. Tarih. Eşittir dedikten sonra burada istediğim tarihini 1991 tire diyorum. 01 01 end diyorum. Tabi between olacağı için bu şekilde yazmıyoruz. Nasıl yazacağız? Buraya between yazıyoruz. End dedikten sonra 1987 tire 01 01 tarihleri arasındaki öğrencileri getiriyoruz. Yani doğum tarihi 1991 01 01'den başlayacak. 1987 01 01 arasındaki tarihlerdeki doğan öğrenciler ekrana getirdiler. Bu tarihlerde öğrenci yok imiş. Bakalım yanlış bir şey mi yaptık? Şuraya 94 diyeyim.
Evet. Tarihi düzeltince otomatikman getirmiş oldu. Gördüğünüz gibi 1991 001 end diyorum. 1994 01 01 arasındaki öğrencileri doğum yıllarına göre ne yapmış oldum? Ekrana dökmüş olduğum iki tarih arasındaki değerleri bu şekilde sıralamış olduk. Şunu diyebilirler. Bir soru size. Sorumuz şu. Cinsiyeti kız olan ve puanı 80 ile 100 arasında olanları ekrana dökün dediler. Cinsiyeti kız olacak ve puanı 80 ile 100 arasındaki öğrencileri getir dediler bize. Şimdi burada yapacağımız şey ne? Arasında diyoruz. Ve ifadesini kullanıyoruz. O zaman ne kullanacağız? Bir and operatörü ve between operatörü kullanacağız. Buraya diyorum ki, buraya yapacağım şey şu. Buraya cinsiyet eşittir kız diyorum. And dedikten sonra burada yapacağım şey şu. Diyoruz ki between, buraya puan yazdıktan sonra buraya between diyorum. 80 and diyorum. 100 deyip bu arayı kapatıyorum. Yani puanı 80 ile 100 arasında kız öğrenciler ekrana dök demiş olduk. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi geldi. Hatta burada bir de sıralamaya tabi tutalım. Order by diyeyim. Puan SC diyeyim. Çalıştırayım. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi şöyle bir şey yapalım. 10A sınıfındaki şöyle yapalım. Sınıflara göre kız ve erkek öğrencileri ekrana dökün dediler. Sınıflara göre kız ve erkek öğrencileri sayılarını diyelim. Sayılarını ekrana yansıtın diyelim. Yani sınıflara göre kız ve erkek öğrenci sayılarını ekrana yansıt dediler. Şimdi burada yapacağımız şey şu. Mantık şu. Bana sorulan soru ne? Diyorum ki sınıflara göre. Yani burada bir gruplama işlemi var. Yani her sınıftaki kız öğrenci ve erkek öğrenci sayısını istiyorum. O zaman benim burada yapacağım şey şu. Buraya geliyorum. Buraya. Count ifadesini kullanıyoruz. Burada yıldız atarsanız zaten saydığı için herhangi bir şekilde bir sıkıntı çıkarmayacak. Count buraya say diye bir isim veriyorum veya sayı diye bir isim vereyim. Bu as alias'tı. Alias ne yapıyordu? Sahte bir kolon ismi oluşturuyordu. Bu kolon ismini de ismi bu oluyordu. Yani şuradan çıkan sonucu nereye eşitlemiş olduk? Kolon adı olarak sayıya eşitlemiş olduk. Şimdi benim istediğim neydi?
Sorumuz şuydu. Cinsiyetlere göre ve sınıflara göre kız ve erkek öğrenci sayısı. Burada yapacağımız şeyi neye göre gruplayacağız? Sınıf isimlerine göre. Şuraya sınıf isimlerini bir getirelim. Buraya sınıf diyorum. Buraya neye göre gruplayacağım? Group by diyorum. Sınıfa göre grupla. Şimdi bu şekilde yaptığım zaman ne oldu? Sınıflara göre gruplamış oldum. Yani her sınıfı alt alta yerleştirdim. Burada aynı zamanda ekrana bir de cinsiyeti yansıtmak zorundayız. Buraya da cinsiyet diyorum. Çünkü cinsiyetlerini istiyorum ben buradan sayı olarak. Neye göre gruplayacağız? Cinsiyetlere göre de gruplamamız gerekiyor buradan. Buraya da ne yazacağız? Cinsiyet deyip cinsiyetlere göre de gruplamasını sağlamış olacağız. Execute dediğim çalıştırayım. Bakın getirdim. Baktığınız zaman karışık gibi dursa da veya anlaşılmıyor gibi dursa da buraya order by sınıf yazarsanız arkadaşlar, bakın sınıfları nasıl grupladığımızı görelim. Bakın şuraya dikkat edin. 10A erkek, 10A kız sayısı. Bakın 5'miş kız sayısı 40. Burada 10B 6'ya kız öğrenci sayısı 22 olarak ekrana getiriyor. Şurada bakın 10C 37, erkek öğrenci 7 olarak gruplamış oldu. Temel mantık şu. Bunları grupla deyince alt alta getiriyorsunuz. Yani sınıfları bir araya topluyorsunuz. Cinsiyetleri bir araya topluyorsunuz. Sonra da burada ne yapıyoruz? Sayısını elde etmiş oluyorum. Şimdi şöyle yapalım. Maksimum en yüksek puan alan öğrenci diyelim. Max yazdıktan sonra buraya ne yazacağız? Puanımızı, en yüksek puan kaçtır? Öyle soralım soruyu. Buraya puan yazarsam bu neyi verir? En yüksek puanı verir. Buraya min yazarsam buraya puan olarak en düşük puanı verir. Buraya AVG yazarsam puanların ortalamasını verir. Buraya sum dersem puanları toplatır. Yani öğrencinin almış olduğu puanları toplatır. Count dersem Burada alınan puanları sayar. Yani burada esasında yaptığımız şey şu. Kaç adet puan var? Bunları da bu şekilde saydırmış oluyoruz. From diyorum. Hangi tablodan çekeceğim? Öğrenci tablosundan çek diyorum. Çalıştırdığınız zaman bakın şunlara birer de sahte bir isim verelim. S Mak yazdım. Buraya S min yazdım. Minimum diyeyim. Minik, minik diyeyim. Şuraya orta. Tabi buraya ez yazmak zorundayız. S toplam S adet. Çalıştırdığın zaman otomatikman arkadaşlar bunları ekrana getirmiş oldu. Şimdilik bu kadar diyelim. Bir sonraki alıştırmalarda bununla ilgili alıştırmalara devam edelim. Ta ki konuları aklınıza yatana kadar, anlayana kadar alıştırmalara devam.